Sponsorluk kapsamında spor kulüplerine hizmet veren üçüncü kişilere yapılan ödemelerin belgelendirilmesi, yasal ve düzenleyici gerekliliklere uygun olarak yapılmalıdır. İşte bu tür ödemeleri nasıl belgelendirileceği hakkında dikkat edilmesi gereken noktalar. Ayni ve nakdi ödemelerin belgelendirilmesi, fatura düzenlenmesi. Üçüncü kişilere yapılan ayni veya nakdi ödemeler için mutlaka fatura düzenlenmelidir. Bu faturada hizmetin türü, miktarı, bedeli ve hizmetin sponsorluk amacıyla yapıldığına dair net bilgiler yer almalıdır. Uygulamada hizmeti alan spor kulübü vergi mükellefi ise fatura, hizmeti alan spor kulübü adına kesilmekte, spor kulübü de sponsora yansıtma faturası kesmektedir. Yapılan son yasal düzenleme ile tüm spor kulüplerine vergi mükellefiyeti getirildiği dikkate alındığında, bu yöntemin daha uygun olacağı açıktır. Alındı makbuzu. Üçüncü kişilere yapılan nakdi ödemeler için alındı makbuzu alınmalıdır. Bu makbuzda, alınan tutar, hizmetin sponsorluk kapsamında olduğuna dair açıklama ve diğer gerekli detaylar yer almalıdır. Sözleşme. Üçüncü kişilerle yapılan hizmetler için mutlaka yazılı bir sözleşme yapılmalıdır. Bu sözleşmede, her iki tarafın hak ve yükümlülükleri, hizmetin kapsamı ve ödeme koşulları gibi bilgiler yer almalıdır. Banka dekontu ve makbuzlar. Banka dekontu. Ödeme banka üzerinden yapıldıysa, banka dekontunda paranın sponsorluk hizmeti amacıyla yatırıldığına dair bir açıklama bulunmalıdır. Bu dekont, ödeme belgelenmesinde kullanılabilir. Makbuzlar. Nakdi ödemeler için makbuz alınması önemlidir. Bu makbuzda, ödeme yapılan tutar, hizmetin sponsorluk amacıyla gerçekleştirildiği bilgisi ve diğer detaylar yer almalıdır. Genel belgeler. Hizmet teslim tutanakları. Hizmetin yerine getirildiğine dair tutanaklar düzenlenmeli ve her iki tarafça imzalanmalıdır. Vergi Usul Kanunu'na uygun belgeler. Tüm belgelerin vergi usul kanununa uygun olarak düzenlenmesi ve saklanması gerekmektedir.